Arkadaşlar sessiz olun. Size bir sır vereceğim. Sefa Gülhan kanalı artık benim. Size harika videolar yapacağım. Tabii duymasın.
Kim konuşuyor la?
Bu gece operasyon başlıyor.
Aybük kızım kendi kendine ne konuşuyorsun? Döndük dolaştık hapishaneye düştük. Sen gelmişsin burada daha bir şeyler söylemeye çalışıyorsun. Ne dediğini de anlamıyorum.
Aa, o gelen ne ya?
Gördün mü? Tung Tung Sahur. Ne olduğu belli değil. Polise benziyor. Ama bizi aldı hapishaneye attı. Ne yapacağız? Onu tartışmamız lazım. Dön bakalım bana. Ha? Buradan kaçmamız lazım.
Evet, bence çok iyi bir plan yapmalıyız.
Ben daha önce buradan kaçmıştım zaten. Beni takip etsen yeter. Plana gerek yok. Ben bu işlerde proyum kızım.
Sen zaten hapishaneden kaçma uzmanı oldun Babi.
Vallahi öyle. 50 bin kere kaçmışımdır buradan. Dur kızım benim önümden gitme. Ben biliyorum dedim ya. Şuradan gideceğiz şimdi. Şu kapı var ya. Bu kapıyı aç. Bu kapıyı aç. Oğlum ama ben size anlatacaktım ya. Mert ne yapıyorsunuz ama? Bak bu da açtı gitti.
Hadi gel gel Babi, hadi gel.
Ama kapıyı ben vuracaktım. Şekil yapacaktım. Bak böyle açılıyor diye. Allah Allah.
Tamam, şimdi sen önden git hadi.
Tamam şuna 3 tane vuruyoruz. Ha bak burada atladığın zaman dikkat etmen lazım. Gördün mü? Ayak yanıyor. <laughs> Evet.
Oo, ateşli burası. Hop hop.
Zıplaya zıplaya gitmemiz lazım. Okey süper oldu. Şimdi buradan nasıl gideceksin Aybüke? Söyle bakalım bana. Evet butonu açacaksın. Hiç bilmiyorsun ki ya. Hayatında kaçmadın ki hapishaneden. Ben olmasam nasıl duracaksın?
Sen olmasan kaçamayız zaten Babi. Tabii 1560, 70, 80, 90 kez kaçtığın için sen.
Evet birazcık fazla kaçmış olabilirim. Gel bakalım arkadan. Okey. Mert de geliyor. Mert oğlum bu sana benziyor lan aynı.
Abi niye dalga geçiyorsun benimle? Ne güzel gözlük falan giydim.
Yok lan vallahi sana benziyordu azıcık.
<laughs> Mert, Babi sana timsah demek istedi.
Fark ettim abla.
Hadi hadi kendi aranızda dedikodu falan yapmayın. Buradan hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Buraya oğlum. Tung tung.
Hop.
Tung tung geliyor. Tung tung geliyor kaç.
Kaç, kaç.
Abo lan benim üstüme geliyor. Git onları yakala. Aba sizi niye yakalamıyor ya? Abi çok tehlikeli. Neredesin? Aybük.
Babi, Babi, Babi.
Burada burada. Aybük gitti.
Ay.
Aybük gitti. Aybük'ü yakaladı arkadaşlar. Tung tung gelme oğlum. Benim şuradan çıkmam lazım arkadaşlar. Merdivenden çıkıyorum. Zaten o buraya çıkamaz arkadaşlar. Ha çıkıyor. Vallahi çıkıyor. Hemen şu tarafa doğru gideyim. Allah o nasıl bir tip lan? Ana tipe bak. Sana ne oldu oğlum? Ana hareketlere bak. Aybük şuna bir bakar mısın?
Aa, ne tatlı.
Vallahi bu film mi ne ya?
Yeşil tatlı fil.
Evet file benziyor. Tamam o zaman gidelim. Bizden biridir kesin. Mert sen misin oğlum? Söyle lan. <laughs> Mert oldu herhalde.
<laughs> Şuna bak, kalpleri var.
Evet. Şimdi şuradan geçiyoruz. Hop şuradan girmemiz lazım. Kapıyı açalım hemen. Bak buralarda ben olmasam geçemezdiniz.
Kesinlikle geçemezdik Babi.
Hemen aşağı inmemiz lazım. Şöyle buna lan çıkmasın şöyle ne yapalım. Allah. Uy, çok kötü düştük. Çok kötü düştük. Tamam bekleyelim Aybüke'yi. Aybüke gelmiyor la. Aybük. Nerede la bu? Allah Allah. Aybüke gelmiyor.
15 saat sonra.
Acaba Tung Tung Aybüke'yi yakaladı mı ki ya? Bu kim arkamda? Allah lan oğlum Tung Tung buradaymış. Kaçın. Ha, nereye kaçacağız? Abo sopası da var. Vurmasın bana. Ulan Mert sen misin? Oğlum.
Oğlum bu mit mi lan?
Abi benim şaka yaptım.
Lan böyle şaka mı olur ya? Başka kostüm mü bulamadın? Şurada Aybük'ü bekliyorduk.
Abi orada senin bir ikinci kanalın var ya Sefa Gülhan.
He, ne olmuş ona?
Abi sağda solda konuşuyormuş. O kanal alacakmış. Bir şeyler yapacak. <clears throat>
Ha, neyse onu sonra konuşuruz. Aybük hoş geldin.
Makyajımı tazeleyip geldim de.
Ya biz burada kaçmaya çalışıyoruz. Sen makyajla mı uğraştın ya? <laughs> Anam hapishaneden kaçarken bir insan makyaj mı yapar? Neyse tamam, en azından geldin. Şunu açalım. Şurayı kazmamız lazım. Hop. Baltalar elimizde.
Sopalar belimizde.
Öyle miydi ya bu? <laughs> Tamam.
Bilmiyorum.
Şimdi buradan karşıya geçmemiz lazım. Aybük bak bunlara dikkat et. Gördüğün gibi bunlar da yok oluyor.
Hop.
Şöyle zıplaya zıplaya çıkalım.
Hop.
Tamam arkadaşlar. Bu saatten sonra herkes beni takip ederse hiçbir sıkıntı olmaz, tamam mı? Şöyle yavaş yavaş takip etsin beni. Hop, çok güzel. Tamamdır. Şimdi buradan da atlayalım.
Hop.
Geldik. Tamam. Oğlum çok güzel gidiyoruz var ya. Hep beraber kaçalım bundan sonra hapishanelerden.
Harikayız.
Fire vermeyelim. Herkes atlasın.
Ben geldim.
Çok güzel. Tamam. Sen geldiysen öbürleri düşebilir. <laughs> Tamam Aybük. Gel bakalım. Oo, burada kazıklar varmış.
Çok tehlikeli.
Evet, buradan iyi atlamamız lazım. Şöyle. Şimdi şuna bastığım zaman mort yapabiliyoruz mu? Bir saniye arkadaşlar. Aa, ben yapabiliyorum herhalde. Böyle ekip tip. Anam.
Babi, aa, Tung Tung burada, kaçın.
Sakin. Sakin ol.
Kaçın.
Sakin ol kızım benim be. Anam. Ah.
Aa.
Anam. Taşın altında ezildi. Lan tung tung değildim ben ya. <laughs> Arkada kaldı.
Babi sen miydin ya?
Ya yanlışlıkla yaptım. Morf yaptım. Oldum yani.
Çok gıcıksın.
Tamam neyse kusura bakma. Biz bu arada video başlangıcı yapmamıştık değil mi? Evet, o zaman video başlangıcı yapalım.
Babi bir dakika, bir dakika, açılışı ben yapacağım.
Tamam.
Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben bu kanalı çok seviyorum. 200.000 yaparsınız değil mi arkadaşlar?
Kız sen bu kanalın niye böyle 200 bin olmasını istiyorsun? <laughs> Sefa Gülhan kanalı yani sonuç olarak.
Neyse oyuna devam edelim mi?
Tamam tamam hadi edelim. He, arkadaşlar ben reset attım kendime. Çünkü baba oyunda olarak gelmek istemiştim. Şöyle atlayalım. Aybük korkmasın. Aybük geldim. Tamam artık gidebiliriz. Takip et beni.
Gidelim.
Allah kaya geliyor.
Kaya geliyor.
Hızlı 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 hızlı. Hoppa. Geçtik mi? Geçtik tamam. Herkes yaşıyorsa bir daha devam edelim.
Babi sen önden git.
Tamam gelelim. Şuraya atlayalım hemen. Okey sen de yanıma gel. Şu kayamız geçsin. Şimdi Aybük burada çok tehlikeli bir şey yaşayacağız, tamam mı? Onun için dikkatli olman lazım. Beni takip et.
Ne yapacağız? Geliyorum.
Ya aslında çok da tehlikeli değil de Tung Tung olabilir. Evet Tung Tung burada. Tung Tung burada.
Tung Tung.
Uy kaçalım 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 kaçalım. Ben oyalıyorum, sen arkadan gel, tamam mı?
Geliyorum.
Hop şuradaki kapıyı açalım arkadaşlar. Açtım açtım. Hemen solunda gidelim. Aybük çekil. Anam geliyor geliyor geliyor.
Bırak Babi'yi.
Tamam tamam tamam. Abi ne kadar tipsizmiş bu ya. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Hoppa. Hop burada takıldı. Gördüğünüz gibi artık gelemiyor. <laughs> Ne oldu? Tung Tung takıldın mı orada? <laughs> Arkadaşlar şuna bak. Tung Tung'un birazcık IQ seviyesi düşük olduğu için duvara algılayamadı arkadaşlar. Benim üstüme gelmeye çalışıyor.
<laughs> Buna ne olmuş, buraya takılmış.
Duvara takıldı ya. Birazcık IQ seviyesinde düşüklük var herhalde. <laughs> Orada kaldı. Şimdi buradan merdivenlerden çıkalım. Bakalım Mert de herkesten önce gidiyor valla. Gel kardeşim, ikisi de Mert değil mi lan? Birisi Mert, birisi Fatih herhalde. Hepsi birbirine benziyor. Aybük nerede? Yine aşağıda kaldı. Aybük gel ya. Aman vallahi var ya çıkıp gideceğim gerçekten. Şöyle asansöre binelim arkadaşlar.
Beni bekleyin.
Herkes binsin. Hah geliyor, tamam süper.
Gel bakalım gel bakalım, bekliyoruz. Şöyle basalım asansöre. Be, buraya kadar iyi kaçtık değil mi? Asansörümüz de yukarı çıkıyor. Evet oğlum, en sevdiğim yere geldik. Şimdi Aybük, gerçi sen bunu içmiştin herhalde. Bunu içtiğimiz zaman enerji geliyor, çok hızlı bir şekilde koşuyoruz. Ama yarış yapmamız lazım. İçinde geçsin buraya. Aa, öbürü gitti. Tamam, Mert geliyor, Aybük geliyor.
Çok hızlıyız, çok enerjiyiz.
Tamam şimdi 3, 2, 1 deyince herkes koşuyor, tamam mı? Yarış yapacağız. Kim sona kadar hızlı giderse o birinci olacak.
Hazırım.
O zaman sayıyorum. 3, 2, 1. Çıkıyorum.
Hey!
Hop atladım. Oho Aybük'e bak.
Hop.
Lan nasıl hızlı geçiyor? Abo beni geçiyor.
Çekil Babi, çekil.
Oha beni geçti.
Duramıyorum.
Beni geçti vallahi beni geçti. Aybük yavaş git.
Duramıyorum.
Allah. Aybük'e bakacağım diye düştüm. O zaman tek başıma gideyim. Herkes gitti. Ben burada kaldım arkadaşlar. Hop atlayalım şöyle. Bir daha geçelim ya. Buralara var ya artık profesyonel geçiyorum da arkadaşlar. Yarış olunca birazcık heyecanlandım. Ondan dolayı Aybük benden önce gitti. Neyse tebrik edelim. Yapacak bir şey yok. Şuradan zıplaya zıplaya gidelim bakalım. Hop. Burası da var ya Aybüksüz falan ne kadar sessiz oldu ya. Mert de yok, Aybük de yok. Neredeler ki onlar? <laughs> Şöyle gidelim, inşallah beni bekliyorlar. Aha beni bekliyorlar. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Aybük nerede? Mert. Mert beni bekliyor, dans ediyor. Aybük. Ulan yukarı çıkmış ya Aybük.
Babi buradayım ben.
<laughs> Tamam tamam. Bak arkadaşlar şuradan sağa gittiğimiz zaman Murph alınabiliyor. Gelin siz de benimle. Hediye paketi var. Böyle yerlere saklamışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraları belki görmemiş olabilirsiniz. Oo, kimse gelmiyor. Demek ki hediyeyi istemiyorlar arkadaşlar. Neyse ben alayım. Gelmeseler gelmesinler. Bana ne? İnşallah güzel bir hediye gelir. Vallahi gelmiyorlar. Bak o kadar zıpladım arkadaşlar. Şöyle gidelim gidelim bakalım ne çıkacak. Hemen basalım E'ye. Hop. Anam. Abo. Lan çok değişik bir tung tung çıktı. <laughs> El sallayan tung tung. Şimdi beni böyle gördükleri zaman bayağı bir şaşıracaklar. Hemen gidelim arkadaşlar. Gidemedim. Oha ta aşağı düştüm. Tung tung geliyor. Hoppa. Nasıl olmuşum arkadaşlar? Güzel el sallayan tung tung. Beğendiniz mi? <laughs>
<laughs> Çok çirkin olmuşsun. Ben nasıl olmuşum Babi?
Ben çirkin olmuşsam sen de çirkin olmuşsun ya. Allah Allah. Aa, az önce Aybüke'yi göremedim ben orada. Neyse arkadaşlar o da kostüm değiştirdi herhalde. Şurayı açalım kapımızı hemen. Şuradan alalım merdivenimizi. Hop geldik geldik. <laughs> Aybüke'ye bak ya. O da bir şey olmuş arkadaşlar. Değişik değişik tiplere girdi iyicene. Tamam şimdi arkadaşlar hemen buraya götürüyoruz. Şöyle tam doğru yerine koyalım. Hoppa tamamdır. Ya şu el sallama olayı biraz saçma ama. <laughs> Oğlum ben niye el sallıyorum ya?
Babi kime el sallıyorsun?
Vallahi bilmiyorum, kendi kendine el sallıyor. Önüme gelen herkese el sallıyorum şu an. Allah çıkamadım. Dur bir saniye. Oy çıkıyorum. Tamamdır. Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Nasıl merdiven çıkıyorum? O nasıl bir merdiven çıkmak böyle?
<laughs> Dans ede ede merdiven çıkıyorsun.
<laughs> Vallahi öyle. Gelin gelin hadi hep beraber gelin. Tamam burayı da atlattık. Arkadaşlar burada havalandırma var. Zıplaya zıplaya geçiyoruz. Artık bunları da benden öğrenmeyin. Şöyle zıplaya zıplaya zıplamazsanız yoksa rüzgar üfler aşağı düşersiniz.
Babi halay çeke çeke gittin ha.
<laughs> Zıplaya zıplaya gittim. Halay çekmedim. Bak.
Halay çekiyordun.
Tamam halay çektim. O zaman şuradan da zıplayalım arkadaşlar. Aşağıda kazıklar var. Kimse düşmesin aşağıya. Hop buraya da geçtik arkadaşlar. Allah. Oğlum dur lan. Ya <laughs> Aybük sen nasıl bir kostüm giydin öyle ya? Ne oldu o? Kaktüs mü ne o?
Çok sevimliyim değil mi?
Vallahi çok sevimlisin ama yanına yanaştığın zaman batıyorsun. <laughs>
Fare desem fare değil, kaktüs desem kaktüs değil.
Kaktük mü? <laughs> Arkadaşlar bundan sonra Aybük'ün adı Kaktük.
Babi yardım et, sıkıştım buraya.
Sıkıştın mı?
Nereye sıkıştın kızım? Dur bir saniye. Şunu açayım. Oğlum burada sıkışacak bir şey yok ki. Allah Allah.
Sıkıştım Babi buraya.
Dur dur geliyorum. Allah Allah'ım ya bu kız düz yolda nereye sıkıştı acaba?
Çabuk.
Bir saniye. Şuradan geleyim. Allah. Anam. Lan.
Gördün mü beni?
Gördün bak el sallıyorum sana. <laughs> Dur bir dakika. Abo araya sıkışmış. Kız nasıl becerdin onu?
Beni kurtar buradan.
Dur bir saniye.
Bacağım acıyor.
Tamam kurtaracağım. Hiç sıkıntı yok. Aşağı düşseydin aşağıda şuna bak nasıl böyle demirler falan var. <laughs> Oğlum araya sıkışmış ya. Aşağı düşme sakın, tamam mı? Dur şimdi hemen geliyorum yanına. Allah'ım tut elimi. Eli yok ki. Elimden tutar mısın?
Dikenlerimden tut.
Hayır ama batar.
Batmaz batmaz tut. Kulağımdan tut o zaman.
Bir saniye kulağında tutmayayım. Şöyle yapayım. Biz hiç uğraşmayalım. Ben seni aşağı düşüreyim, oradan gelirsin.
Kafam acıyor Babi ya.
Ha? Şimdi çok güzel oldu. Aybüke kendi kendine artık düzelmiş şekilde gelebilir arkadaşlar. Boştan yere değiştirmesin. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Biz şimdi ne yapacaktık? Evet, vanaları açıyorduk. Alt taraftakini açtık. Şurada bir tane kaldı. Onu da açmam lazım herhalde. Okey, onu da açalım. Hop, şuradan da gidelim. Merdivenimize çıkalım arkadaşlar. Şöyle atlayayım. Tamam, yukarıda bir tane daha vanamız var. Onu açtıktan sonra devam edeceğiz. Bakalım Aybük ne zaman gelecek? Aybük var ya bana kesin sinirlenecek arkadaşlar. <laughs> Ama yardım edecektim, ne yapayım? Kaktüs elime batar. Hop buradan da zıplayalım. Aybük yok ortalıkta. İnşallah oyunda çıkmamıştır. Bakalım şurada bekleyeyim bir. Aybük, aha geliyor Aybük. Aybük buradayız buradayız. Hey yo.
Geliyorum, beni de bekleyin.
Tamam hadi gel.
Beklettiğim için özür dilerim. Bütün vanaları açtım geldim.
Ben seni zaten beklemekten yoruldum. Yapacak bir şey yok. Bekleriz. Burada da bekleriz Aybük. Gel bakalım böyle şuradan geçelim. Hadi hadi az kaldı. Kaçmak üzereyiz. Sonra geldik. Ha burada fanlar var. Tamam fan üflüyor. O zaman şöyle atlayalım. Allah herkes arkada kaldı arkadaşlar. Tamam sorun değil, ben geçeyim bir. Oo kimse gelmiyor lan arkamdan. Tamam şöyle atlayalım. Düşmek istemiyorum. Tuk tuk. Burada en son yer çok zor arkadaşlar. Umarım oraya düzgün bir şekilde atlayabilirim. Hop geliyorum geliyorum. Oo birisi gelmiş buraya. Hoppa. Tamam. Oo güzel atladım. Süper oldu ha arkadaşlar. Şimdi Aybük'ü bekleyelim. Aha Milk geliyor. Şöyle bir de şekil yapalım. <laughs> Aybük de geliyor. Aybük ne oldu ya Aybük?
Maymun oldum Babi.
<laughs> Lan maymun olmuş. Aybük sen bunu nereden buldun?
U, u, u.
<laughs>
<laughs> Nasıl maymun taklidi yapıyorum ama?
Çok güzel. Bir de ben yapayım mı?
Yap hadi.
<laughs> Bir maymun olmadığımız kalmıştı.
Vay.
Maymun da olduk arkadaşlar. Tamam şuradan atlayalım. Şöyle tam içeri girmem lazım. Hoppa tamam süper girdik. Hemen şimdi buradan çıkalım bakalım böyle nereye gideceğiz. Ana ben daha hala uçuyorum lan. Yavaşlatma etkisi geçmedi arkadaşlar benden. Neyse sorun değil. Arkadaşlar abo timsaha bak. Oğlum ben niye? <laughs> Arkadaşlar az önceki zıplatma etkisi var ya bende devam ediyor. Bukta kaldı oyun. İyi tamam ben böyle uçarım ki. Hiç sorun değil. Hemen gidelim. <laughs> Ya Aybük gelme öyle.
Bazuka benim. Ben alacağım onu.
<laughs> Tamam hadi al bakalım. Ana ben yukarıda kaldım lan. Aa, arkadaşlar ya benim uçma etkisinden var ya buraya kadar çıkabildim. Şöyle bazuka ayarlayayım bir. Canavar nerede? Canavar da gelmiyor. Ana burada tek başıma kaldım ben. Canavar! Canavar! Allah yukarıdan geldi. O da mı uçuyor lan? Benimle beraber uçmuş arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle elma melma atalım arkadaşlar, patlatalım. Hop tamam. Ben zıpladığım zaman geri yere düşebiliyor mu ki? Ya da beni takip edebiliyor mu ki? Neyse şunu patlatayım da ondan sonrasına bakarız arkadaşlar. Hoppa aldım ben. Aybük sen de al hadi. Aldın mı?
Ben de aldım Babi.
Tamam o zaman hadi herkes gelsin, hep beraber gidiyoruz. Buradan da aşağıya beraber düşelim bence. Gel bakalım Aybük, öbürü gitti, fil önden gitti. Aybük yanımızda.
Hadi bakalım.
Allah Mert gitti, ben de gidiyorum. Ana Aybük'e bak. Aybük uçtu aşağıya. Ben niye yavaş gidiyorum lan? Ana arkadaşlar herkes çok hızlı bir şekilde gitti. <laughs> Bana ne oldu? Ben çok yavaş gidiyorum baba. İnşallah ortaya düşmem arkadaşlar. Zıplayalım zıplayalım. Haydi oğlum. Hoppa. Durdum. Durdum. <laughs> Arkadaşlar tamamdır. Oo Aybük aşağıya bak. Onu ya timsah var herhalde orada.
Babi 3 saat sonra geldin.
Evet ben birazcık geç geldim. Şöyle atlayayım. <laughs> Arkadaşlar bende uçma efekti kaldığı için şu anda çok rahat bir şekilde geçebiliyorum buraları. Olsun, güzel bir efektmiş. Bununla beraber hatta şurayı hızlı bir şekilde çıkabilir miyim? Bence çıkarım. Tamam lazerler var, buraları zaten hızlı çıkarız. Son yeri de geçiyorum ve atladım. İlk ben geldim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar geliyor mu? Evet geliyorlar. Çok güzel. Aybük nerede? Bir yere de geç kalma kızım ya. Ha, tamam geliyor. Birazcık maymun olduğu için arkadaşlar kilolu yavaş yavaş geliyor. Allah geldi. Oo.
Geldim.
Hoppa tamamdır, hoş geldin. Şimdi arkadaşlar buradan nereye gideceğiz? Ha tamam süper arkadaşlar. Boss'a geldik. Şimdi buradan şunu alsam ama ben zaten uçabiliyordum ya, buna gerek var mıydı? Allah kafamızı da vurduk. Tamam sorun değil, hemen şöyle koyayım bir. Bunu koyalım. Ondan sonra da ben şuradan zıplayarak geçeyim arkadaşlar. Boştan yere koyduk. <laughs> Tamam ben zıplayarak geçebiliyormuşum. Hemen şöyle karşı tarafa da doğru atlayıp. Şimdi Aybük'ü bekleyeyim. Aybük bu ne yapıyor ya? Demir aldı koydu, geri demir almaya gitti herhalde. Aybük demir almana gerek yok. Gel kızım. Buradaki demiri alıyorsun zaten. Tekrardan geçip alabilirsin. <laughs>
Ha, biz de biliyoruz Babi.
Tamam onu koy. Tabi tabi kesin bilirsin sen zaten. Bak ya gidiyor hala demir. Kızım demir almana... Allah'ım ya. Gelir misin buraya?
Ya ben bir şeye baktım orada.
He tamam tamam. Al oradaki demiri öbür tarafa koy. Bu kadar basit. Tamamdır. Tekrardan gelin. Şimdi 4-5 kişi saldıralım boss'a. Hep beraber geçelim arkadaşlar. Gelin buraya. Oo, boss'umuza bakayım. Oha tuk tuk. Oğlum içinde ben varım lan bunun.
Oo, çok korkunç.
Tamam ben şimdi bunun üstüne zıplayacağım. Bak Aybük nereye gidiyor bak bak. Hoppa. Üstüne çıksam ne olur?
Babi nereye çıktın?
<laughs> Anam üstüne çıktım. Bir şey yapamıyor bana. <laughs> Arkadaşlar burada kaldım.
Çok sinirlendi.
İçeride tuk tuk var. Yukarıda tuk tuk var. Hakikaten iyi sinirlendi ha. Dur bir saniye, üstünde patlatsam ne olur? Bence patlatalım arkadaşlar. Bir sağ kolunu ateş edelim. Bir sol kolunu ateş edelim. Bir gidiyor. Anam patlıyor. Anam ben de üstünde kaldım. Lan hayır patlamasın. Hayır anam. Ah, lan oğlum. Ah. Her tarafım yandı. Allah.
Ay büyük her tarafım yandı ya. Adamın üstünde patlattım kendimi.
Bobby çok iyi patlattın.
Vallahi yanlışlıkla yaptım ama olsun. Aha arabamız da burada. Süper. Şöyle atlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz geleceğe dönüş arabası bu.
Beni de alsana Bobby, nereye gidiyorsun ya?
Herkes kendi arabasıyla gelsin. Kusura bakma. Aa, i, a, i. Çünkü ben ışınlanacağım. Bakalım ışınlanabileceğim mi? Basalım basalım gaza. Belli bir hızdan sonra ışınlanabiliyoruz arkadaşlar. İnşallah ışınlanabilirim. Hadi oğlum birazcık daha hız ya. En sonunda basıyorum gaza. Bas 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 bas. Aa ışın. Lan oğlum ışınlanıyor mu? Hoppa. Işınlanmadım. Kaza yaptım bir de. Aybüke ve Mert gelene kadar birazcık şov yapayım arkadaşlar. Yasin de geliyor. Hop. Kaydır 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 kaydır. Oğlum ne güzel sürüyorum lan. Çekilin vallahi çarparım size. Hop bir daha dönelim. Oo, arkadaşlar hareketlere bak. Şov yapıyorum şov. Çekil. Oğlum önü de kokuyor lan bu arabanın. Dur dur korktum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ben hemen ineyim. Nasıl iniliyordu? Ha, Z'ye basmamız lazımmış. Z'ye basalım. Tamam exit. Tamam arkadaşlar artık gidebiliriz. Oo burada bir tane daha hediye var ama ben bunu daha önce almıştım herhalde. Bakayım evet alamıyorum. Tamam ben de şimdi uçma yeteneği olduğu için <laughs> oğlum çok rahat çıkıyorum var ya buralara. Herkesten önce bitireyim bari. Şöyle zıplayalım. Hop aşağı düşmeyeyim arkadaşlar. Hop. <laughs> Buradan direkt ben binebileceğim mi acaba? Anam. <laughs> Arkadaşlar direkt helikoptere bindim. O zaman gidelim. İniyorum. Yavaş yavaş iniyorum. Oğlum öbür tarafa inseydim bari. Üstü de açıkmış bunun. Zıplayarak geçebilir miyim? Şöyle geçeyim bir. Aa, buradan var ya her şey gözüküyor. Bak değişik değişik şeyler yapmışlar. Pencereler falan var arkadaşlar. Tamam sorun değil. Aybüke geri gelene kadar ben birazcık buraları karıştırayım. Şunları istemiyorum. Aa burada ne varmış? <laughs> Arkadaşlar en sevdiğim şey. Hemen şuna basalım. Şöyle kendimi duvara yapıştırdım. Umarım kimse görmemiştir. Bakayım mı? Aybüke daha gelmedi. Tamam görmemişler. Şu karşıya attığım zaman ne oluyor? O anam. Ben bununla var ya sabaha kadar oynarım arkadaşlar. Tamam çok güzelmiş. Aa karşıda bir şey var. 12. Ona gidebiliyoruz mu ki? Dur bir saniye bir daha atlayayım. Hemen ona yapıştırabileceğim mi? Aha geldi. Hoş geldiniz. Ay büyük buradayım. Herkes gelmiş arkadaşlar. Bak bir de tuk tuk almışlar. <laughs> Tamam. Şimdi şurada bir adam var. Onu merak ediyorum. Herkes bir ona doğru gelsin. Hop çektim çektim kendimi. Çok iyi arkadaşlar. Burada kaldım. Ulan içine sıkıştım ya. Uf. Tung tunga yapıştırayım. Anam çektim. Oğlum adamın üstüne çektim arkadaşlar. Buraya bunu niye koydular ki? Şuna bak değişik bir şekilde de bekliyor. Ha gelin arkadaşlar gelin. Bitirdik oyunu. Hop, herkes uçarak geliyor arkadaşlar. Aybük yine gördüğünüz gibi en arkada. Aybük de gelsin ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Ah, Mert de geliyor. Süper, bu Aybük mü acaba ya? Aybük'e de benziyor. Oğlum Aybük ne? Anam buradaymış. <laughs> Arkadaşlar maymunuz.
Geldim geldim. Kazandık. Şimdi videoyu bitirebilirim.
Bir saniye ya, kanal benim değil mi? Ben bitireceğim.
Hayır, ben bitiriyorum.
İyi hadi bitir bakalım.
Bir hapishaneden kaçış videosunun daha sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bobby oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Bobby oyunda, kocaman ailemizde.